Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler. Arkadaşlar şöyle bir e, işi gücü bıraktık. Şimdi boşalttığımız akvaryumları e, yıkayıp silme işlemine başladık. Gördüğünüz üzere. E, yani sıfırdan böyle söyleyeyim, dört beş ay kaldıktan sonra sıfırdan yıkayıp tekrardan e, işlem bir duruma alıyoruz. Bu akvaryumu komple boşaltmadım. Sampı beş ay geçtikten sonra tüm sampların temizlenmesi gerekiyor. Hem performans için hem zararlı bakteriler pislikle daha çabuk tutunuyor. Onları da temizlemek için. Ee, görüyorsunuz hem şey yaptıktan sonra samp daha hızlanıyor. Yani daha hızlı çalışmaya başlıyor. Ee, şimdi arkadaşlar bu melekler arka taraftaydı. Küçük bir alandaydı. <clears throat> Bunları kendime damızlık e, ayırdım. Yani hiç seçmedim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, birkaç tanesi hariç. Yani şu balık sakat, veremeyeceğim için kendime bıraktım. Bana göre formu falan düzgün, bir tek üst tarafında bir problem var. Şu siyah e, siyahlardan satmıştım. Bir iki tane öyle rastgele aldım kalanlardan. En güzellerini gönderdim. Ama bunun da formu falan güzel. Tricolor'ları da direkt daldırdım arkadaşlar. Kepçeyi ne geldiyse gerisini sattım. Bunları da dediğim gibi kendime e, damızlık yapacağım artık. Küçük boylardan büyüyor. Onlardan satmaya devam edeceğiz zaten. E, böyle bir video olsun istedim arkadaşlar. Burada moliler var. Bu moliler tabi boylandıktan sonra çıkacak buradan. Kendime üç beş tane ayıracağım tekrardan. beş on tane dişi. Gerisi satışa hazır olacak. Burada e, satış birkaç akvaryumda satış yapmıyorum arkadaşlar. Mesela burada e, çöpçülerimiz var. Buradaki çöpçülerim satış yapılmıyor şu an için. Yani daha başka bir sürü yerde var. E, satışımız var. Ama burada kendi halinde işte büyüsünler, e, bana alt damızlık çıksınlar diye buraya attım. Buradaki balık, yani şu iki akvaryum daha da yeşillenecek inşallah. Yeşillik falan koyacağım buraya. Şu an e, su bulanık ama siz görmüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde, e, net bir şekilde telefon gösteriyor. Ama o bulanıklığı göstermiyor, cam gibi gösteriyor. Su yeni temizlik yaptığım için oturmadı da. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi e, ufak ufak artık e, yerleşiyoruz ve e, kalıcı bir şekilde e, inşallah yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi şöyle bir video atayım dedim. Meleklerden göstereyim. Bunların hepsi kendi yavruları. Maşallah çok güzel boylanmaya başladılar. Şu melek e, çok güzel bir melek arkadaşlar. Bu balığı ben e, bir arkadaşa sattım. O arkadaşın lepisteslerini yediği için bana geri getirdi. Sonra bir arkadaş daha dedi ki e, bu balığı e, istedi. Kendime bırakmıştım damızlık olarak. İstedi. E, hatıl gönül koydu. Ben de kıramadım. E, verdim. O da e, aynı şekilde lepistesleri çok güzel dediği için <laughs> molileri balık bırakmamış yani sağ olsun. Bana geri getirdi. Yerine farklı bir balık verdik.
E, bu balık artık bende arkadaşlar. Daha başka kişi yani e, istese de ne para verirse versin vermeyeceğim yani arkadaşlar. Hatır gönül de koysa vermeyeceğim şu balığımızı. Bayağı da büyümüş. Sanırsam dişi olacak. Büyüdükten sonra damızlı olacak. Yani buraya giren balıklar çıkmayacak artık benim üretimhanemde. Büyüyecekler. Yeni nesiller oluşturacaklar. Çok da güzel, daha alttan çok çeşitli değişik balıklar da olacaktır, illa kendime ayıracağım. Yani güzel balıklar çıkıyor arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bu da şimdi daha yeni saldığım için balıkları e, apar topar bir oturmadı. Oturduktan sonra çok daha güzel görsel yaratacaklardır. Buraya ağaç gövdeleri falan koymayı düşünüyorum. Bakalım ee, gezdiğim, verdiğim pet shoplardan e, denk gelirsem kütük falan alacağım. Güzel bir dizayn olsun. Zaten dediğim gibi balık çıkartmayacağım için burada e, birkaç tane akvaryum bitkili dizayn bir akvaryum haline getireceğim. Güzel olur. Benim de zaten yani inanın ki bu e, üretimhaneden çok büyük haz ve zevk duyuyorum arkadaşlar. Yani beni yani çok acayip hoşuma gidiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani severek yapıyorum. Ve bazı şeyleri e, gerçekten para için yapmıyorum. E, yani bazı arkadaşlar mesela üç tane beş tane balık istiyor. Yemin ediyorum size gönderiyorum. Yani gönderdiğim melek fiyatları da yani atıyorum küçüklerini iki buçuk liradan, biraz bir lira büyüklerini beş liradan gönderiyorum arkadaşlar. Yani ne yapıyor? üç liradan verdik. altı balık on sekiz lira kargoyla gönderiyorum. Düşünün yani arkadaşlar. Yani sırf hobici memnun olsun diye, yani tutup onun parasından uğraşından falan değil, kargo paketleme ücreti zaten yirmi liradan fazladır. Poşetiydi, havasıydı vesaire, straforuydu, kutusuydu. Ee, ama ben kıramıyorum ee, ve e, sağlam bir şekilde balıklar gidiyor. Memnuniyetini gördüm mü gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Hani bunu söylemek için, prim yapmak için söylemiyorum. Ben hoşuma gidiyor arkadaş. Yani bana olumlu mesajlar geliyor. Geldiği zaman yani kendimi doğru yolda olduğumu hissediyorum. Yani doğru olmak istiyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Doğru olduktan sonra Allah'ın izniyle her şey çok güzel oluyor. Şimdi dediğim gibi buraya yaptık bir şeyler. Yani yavaş yavaş temizliğimiz olacak. Yani çabuk bu pisleniyor sularım. Ee, yemleme çok kuvvetli yemleme yapıyorum. Oradan kaynaklı olduğuna inanıyorum. Yani daha dün yapmama rağmen şu birkaç akvaryum hemen kirlenmiş. Bir de pipolarını komple kendi sularıyla yıkadım. Zararlı bakteriler yapışmış.
Şuradaki yavrularımızı alacağız arkadaşlar buradan bugün. Çünkü yeni doğan yavruları yiyorlar. Gördüm dipte bir sürü ölü yavru vardı. Moskov Green'lerimiz şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hani telefonumuzda artık çok güzel bir şekilde e, odaklayıp bakın bir tane blue, iki tane de green var. O blue'nun da ortası yeşil. Artık e, telefonla gerçek, gerçekten güzel gösteriyor kafeste olmasına rağmen. Şöyle balıklarımız. Bunlardan da bir sürü yavrularımız olmaya başladı. Bakın şöyle balığın yeşilliğini görebiliyorsunuz maşallah. Yani e, şu ışıkta böyle oluyor. Işık olmadan gerçekten böyle görünmüyor ama güzel bir ışıkta bakın balık ne kadar güzel olduğunu siz de görebilirsiniz. Yani bunları hep böyle ışık oyunlarıyla gösteriyorlar aslında size. Benim flash açık olduğu için böyle gözüküyor rengi. Hani görüyorsunuz yemyeşil ama işte bu internette gördüğünüz işte e, vesaire böyle ışık tutuyorlar arkadaşlar. Balığı çıplak gördüğünüz zaman öyle değil aslında. Ama balığın tabii kendi olmasa o kadar gözükmez. Burada pandalarımız. Bakın şimdi metallere böyle yapacağım. Mom, mosmor, tamam mı? Ee, mor bir şekilde görünecek arkadaşlar. Aslında black bunlar. Çektiğim zaman simsiyah ya da flaşı kapattığım zaman şöyle bakın. Simsiyah balıklarımız. Flaşı açtığımız zaman bildiğiniz mor ve desenleri harika bir şekilde ortaya çıkıyor. Ee, bu lace olanları ilk olanlardan arkadaşlar. Ben lace olarak değil de şu mesela tam siyah olanlardan gönderim yapıyorum. Bu arada Metal Black Snake Skin, King Cobra Red değil. Hani geçen videomda o kadar dikkatli gösteremedim. Bakın böyle. Lace ve normal kırmızı olanları var arkadaşlar. Balıklar şu şekil. Hatta albinolu, albino lace'ler falan var. Efsane gözüküyor arkadaşlar. Yani balıklar çok güzel. Şu şekil. Kobra desenleri çizgi çizgi gördüğünüz üzere. Bunların e, şuradaki yavrular King Cobra Red değil olacak. Kuyrukları tam kırmızı olacak. Lace olmayacak. Çünkü anne babadan direktmen kırmızı olanlar burada arkadaşlar. Şöyle bir ufaktan dediğim gibi tam bir böyle balığı iyice dikkat edin. Dişiler çok dolu. Daha dün topladım gene yavru. Bakın şöyle kobra desenlerine ve kırmızılıklarına, üst dorsalları, big dorsal, kuyruklarına kadar geliyor. Yani çok güzel şov e, yapan bir balık arkadaşlar. Eşleşme ve şeyleri, enerjileri çok harika. Balıklar dediğim gibi efsane geliyor. İnşallah daha da güzel olacak.
Yani e, alttan gelen yavrularla falan iyice çalışacağız. Burada furretlerim artık yavaş yavaş adam olmaya başlıyorlar. Yani daha kuyruk daha çıkartmaları lazım ama burada daha da yırtılacaktır diye düşünüyorum. Bir sürü çeşit balık var. Zaten erkekler, dişi yok. Şurada bir e, bana göre güzel bir kuyruğu yırtık olmasına rağmen bir erkekte üç beş dişim var işte, yavru yapmasını beklediğim. Bir üç tane yavru aldık. Yani bunları da e, başka kan full red bulacağız inşallah. Çok güzellerini bulacağız. Bunlar da çok güzeldi ama bunlara bir kan girmek gerekecek galiba. E, yani güzel big dorsal lazım. Bunlarda big dorsal olayı, yani do- dorsalları büyük ama arkadaşlar yani tam big böyle kuyruklarına kadar, yani full e, King Cobra Red Tail'lerdeki gibi istiyorum ben olmasını. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çalışmalarım devam ediyor. Ben çalışmalarıma devam edeceğim. Ee, sağlıklı kalın arkadaşlar. Keyifli hobiler. Ee, gerçekten her şeyden zevk alın. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Muhakkak yapmak istediğiniz her şeyi bence yapın arkadaşlar. Ertelemeyin. Zaman öyle bir geçiyor ki. Bence başarılı olmanın yolu çok çalışmak ve cesaretli olmak arkadaşlar. Cesaret edinmeyen hiçbir şeyde başarı olmaz. Düşünmeden bile hareket edip bir yola girseniz illaki doğru yolu bulacaksınızdır. Sağlıklı, e, sağlıklı hobiler dilerim. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.